Evet çocuklar, şimdi bizlere verilen açı modellerinin kaç derecelik açılar olduğunu açı ölçerimiz yardımıyla ölçüp bulduğumuz sonucu kontrol etmemiz isteniyor. Hemen birinci açımızla başlıyoruz. Açı ölçerimi yapmam gereken neydi çocuklar? Açının köşe noktasına yerleştiriyordum. Açının köşe noktasına yerleştirdim. Burada dikkat etmem gereken neydi? Açının tabanı ile açının yatay olan kolu tam üst üste gelmeliydi. Ve diğer koluna bakıyorum. Açım kaç dereceyi gösteriyor çocuklar? 90 derece. Hemen buraya 90 derece yazıyorum ve kontrol ediyorum. Doğru ölçüm yaptım. Hemen ikinci açımı ölçüyorum. Açı ölçerimi alıyorum. Açımın köşe noktasına yerleştiriyorum. Açımın yatay olan koluyla aynı hizada olması lazımdı açı ölçerin tabanının. Evet, şu anda tamam gibi. Hemen açımın diğer koluna bakıyorum. Kaç dereceyi gösteriyor çocuklar? 45 dereceyi gösteriyor. Bakalım doğru bulmuş muyuz? Kontrol ediyorum ve 45 derece açımın ölçüsü doğrudur. Hemen bir başka örneğe bakalım. Verilen açının ölçüsü kaç derece? Açı ölçerimi kullanarak yine bunu bulabilirim. Açı ölçerimin orta noktasını açımın köşesine yerleştirdim. Açımın tabanı açının kollarından biriyle tam üst üste gelecek şekilde ayarlıyorum. Evet, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yoksa açımızın ölçüsünü doğru bulamayız çocuklar. Evet çocuklar, 75 derece gibi gözüküyor. Doğru mu bakalım bir? 75 derece. Kontrol ediyorum ve 75 derece açımın ölçüsüdür diyorum. Hemen sıradaki örneğe devam ediyorum. Verilen açının ölçüsü kaç derece acaba? Hemen açı ölçerimi açımın köşesine orta noktası gelecek şekilde yerleştiriyorum.
Açımın kollarından biri açımın tabanıyla üst üste gelecek şekilde ayarlıyorum ve diğer kola bakıyorum. Sayıların olduğu taraftaki kola ve açımın 100-105 derece olduğunu görüyorum. Bakalım doğru mu kontrol edelim. 105 derece doğrudur diyorum. Hemen sıradaki çalışmamızı yapalım. Verilen açı kaç derecedir? Açı ölçerimiz yardımıyla bunu bulalım. Açı ölçerimi açımın köşe noktasına tam orta noktası gelecek şekilde yerleştiriyorum. Açımın sağ kolu, yani alt tarafta kalan kolu açı ölçerimle tam üst üste geliyor, tabanıyla üst üste geliyor ve açı ölçerimin diğer koluna bakıyorum. 30 derecelik bir açı olduğunu gösteriyor. Bakalım doğru bir ölçüm yaptık mı? 30 derece ve doğru bir ölçüm yapmışız çocuklar. Evet çocuklar, sizler de açı ölçeriniz yardımıyla sizlerden ölçülmesi istenen açıları ölçerek kaç derece olduklarını bu şekilde bulabilirsiniz. Evet çocuklar, ölçüsü verilen bir açıyı açı ölçer kullanarak nasıl ölçmemiz gerektiğini öğrenmiştik. Şimdi yine örneklerle öğrendiğimiz konuyu pekiştirelim. Ölçüsü 30 derece olan bir açı çizmemiz isteniyor. İlk yapmamız gereken neydi? Harikasınız. Defterimize açının köşesi olacak olan bir nokta koyuyoruz. A köşesi diye isimlendirdik noktamızı. Noktamızdan istediğimiz yönde bir doğru parçası çiziyoruz. Daha sonra açı ölçerimizi alarak açı ölçerimizin orta noktasını tam A noktasına, A köşesine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Açı ölçerin tabanı ile de açımızın kolu tam üst üste gelmesine dikkat ediyoruz. Kaç derecelik bir açı çizmemi istedi? 30 derece. Sıfırdan başlayarak 30 dereceye kadar sayıyorum. Buraya bir nokta koyuyorum. Daha sonra A köşesi ile bu çizdiğim noktayı birleştiriyorum. 30 derecelik bir açı oluşturmuş oluyorum. Sıradaki sorumuzla örneğimizi devam edelim çocuklar. Ölçüsü 120 derece olan bir açı çizmem isteniyor. 120 derece. Yine ne yaptım? Bir köşe noktası belirledim. A köşesi diye isimlendirdim.
Bu köşeden başlayarak bir doğru parçası çizdim istediğim yönde. Açı ölçerimi aldım. Açı ölçerimin tam orta noktasını benim köşe noktama sabitledim. Açı ölçerimin tabanı açının koluyla üst üste gelecek şekilde ayarladım. 120 dereceyi sayıyorum ve 120 dereceye gelince buraya bir nokta işaret koyuyorum. Daha sonra bunu A köşesi ile birleştiriyorum ve 120 derecelik bir açı çizmiş oluyorum çocuklar. 150 derecelik bir açı çizmem isteniyor. Yine yapmam gereken defterime açının köşesi olacak şekilde bir nokta koydum. Bu noktadan başlayarak istediğim yönde bir doğru parçası çizdim. Açı ölçerimi aldım. Açı ölçerimin merkezini yani orta noktasını tam açının köşesine denk getirdim. Açının kolu açı ölçerimin tabanıyla aynı hizada olmasına dikkat ettim. 150 dereceye kadar sayıyorum. Sağ taraftan başladığım için 150 dereceye geldim. Buraya bir nokta ya da işaret koydum. Ve son olarak bu noktayla A köşesini birleştirerek 150 derecelik bir açı çizmiş oldum çocuklar. Benden 10 derecelik bir açı çizmem isteniyor. Yine adım adım neler yapmam gerekiyor? Açının köşesi olacak bir nokta belirledim. Bu noktadan istediğim yöne bir doğru parçası çizdim. Açı ölçerimi alarak açı ölçerimin orta noktasını tam A noktasının köşesine denk getirdim. A noktasına denk getirdim. Daha sonra 10 derecelik bir açı istediği için hemen 10 dereceyi bulup köşe noktamla 10 derecenin olduğu noktayı birleştirdim. 10 derecelik küçük bir açı elde etmiş oldum. 110 derecelik bir açı çizilmesi isteniyor. Açının köşesi olacak şekilde noktamı koydum. Köşesinden başlayarak, bu noktadan başlayarak bir doğru parçası çizdim istediğim yönde. Açı ölçerimi aldım. Açı ölçerimin orta noktasını açının köşesine denk gelecek şekilde sabitledim. 110 dereceyi açı ölçerin üzerinde buldum. İşaretledim ve A köşesiyle 110 dereceyi birleştirdim. Ve 110 derecelik açımı elde etmiş oldum.
Evet çocuklar, ölçüsü verilen açıları bu şekilde örneklerle sizlere anlatmış oldum. Sizler de defterinize veya kitaplarınızdaki çalışmalarda ölçüsü verilen açıları çizerken dikkat etmeniz gereken 4 adımı unutmuyorsunuz.